Merhaba, ben Bülent Türker. Remax Tower Gayrimenkul Danışmanlık Ofisi'nde gayrimenkul danışmanıyım. bin dokuz yüz yetmiş dört Kırıkhan Hatay doğumluyum. Gazi Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü bin dokuz yüz doksan altı yılı mezunuyum. Evliyim ve bir kız çocuğu babasıyım. yirmi yıl bankacılık yaptım. yirmi yıllık bankacılık hayatımda sırasıyla yedi yıl Şekerbank'ta ve son altı yılı şube müdürü olmak üzere toplam on üç yıl Q N B Finans Bank'ta çalıştım. iki bin on dokuz yılında bankacılığı bıraktım. Finans sektöründe edindiğim tecrübeyi emlak sektörünün de açık ara lider firması Remax Tower Gayrimenkul Danışmanlık Ofisi'nde değerlendirmeye karar verdim. Birçok insan belki de hayatlarının en önemli alım-satım kararını verirken finans ve gayrimenkul sektöründen anlayan danışmanlara ihtiyaç duymaktadır. Her tür gayrimenkul alım-satım ve kiralama işlemleriniz için bana bulent et remaxtower nokta com mail adresinden veya sıfır beş yüz otuz yedi yüz seksen bir on yirmi bir numaralı cep telefonundan ulaşabilirsiniz. Şu korona günlerinde evde kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Gayrimenkul işlemlerinizi bize bırakın. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.